Hepinize selam aşklarım, ben Zümrüt'ünüz. Bugün soru cevap part üç ile yanınızdayım. Hadi sorulara geçelim. Hayatta en çok istediğin şey ne? En sevdiğin renk ne? Para mı, aşk mı? En sevdiğin şehir? Hayatta en çok kime güveniyorsun? Benim yorumlarımla alakalı ne düşünüyorsun? Hayatta en çok istediğim şey kendime ait bir evimin olması. En sevdiğim renk, tüm renkleri seviyorum, kesinlikle aşk. En sevdiğim şehir İstanbul. Hayatta en çok aileme güveniyorum. Senin yorumların harikalar ötesi, enerjime enerji katıyor. Hafta sonları ne yaparsın? Hafta sonları genelde kitap okumayı seviyorum, dışarı çıkıyorum, çoğunlukla ders çalışıyorum, anlamadığım bir konu varsa anlamaya çalışıyorum. En sevdiğin müzik?
Yalancı. Sevdiğini bırakıp ayrılmak ne zormuş. Bu saf çocuk senin gözlerinde kaybolmuş. Yalancının teki, gerçek yüzüm buymuş. Seni seviyorken gittin sen. Aradım ama bulamadım seni ben. Döndün sen geriye geldin ama değişmedi benim hisler. Seni seviyorken gittin sen. Aradım ama bulamadım seni ben. Döndün sen geriye geldin ama değişmedi benim hisler.
Bir milyon doların var, ilk ne yapardın? İlk alışveriş yapıp sonra da Türkiye'ye giderdim. Sakın öyle bakma, aşığım Türkiye'ye. Azeri olduğun için hiç senin ile dalga geçtiler mi? Hayır, genelde saygı görüyorum. Günah olmasaydı ilk ne yapardın? Sevdiğim adamı kaçırırdım. Yarın öleceğini bilsen ilk ne yapardın? Sevdiğim adama ona aşık olduğumu söylerdim, belki bir günde olsa mutlu yaşardım. Aşklarım, daha bir sürü soru var, mecburen bu videoyu bölmem lazım çünkü şu an çok yoruldum. Bunu yükleyip biraz dinlendikten sonra tekrar yapmaya başlarım. Sizi çok seviyorum.